Merhaba arkadaşlar, Sunucunun ya biz ben Gusin'le yine um, Command Block'la minik evler yapacağız. Hani içinde yaşayabilecek çok minik evler yapacağız. Şimdi ilk önce şöyle command bloğumuzu alalım. Koyalım. Komutu girelim. Buradan e, aktive basalım ve evet olmasını izleyelim. E, bu arada sürümü bir nokta on, haberiniz olsun. Evet, burada eşyaları bakabilirsiniz. Ben hemen geçeyim. Bir dakika, eşyalar neydi? Bir diamond block and bir block of bir block to craft a pocket brick. Tamam. Şimdi eşyalarınızı alalım isterseniz. Bundan alacağız. üç tane. Nerede? Tuğla lazım bize. Tuğla, tuğla, tuğla şey var. Evet, tuğla burada. Bir tane kazma lazım. Kazma burada. Ve son olarak sanırsam bir de kalkan lazım. Kalkan. Tamam, şimdi şöyle dizelim. Havalı gözüksün en azından. Sırasıyla böyle yapacağız. İlk önce bununla başlayalım isterseniz. Atıyoruz. Atıyoruz. Oldu. Yok, olmadı. Pocket House bize yumurta veriyor. Bu arada hani burayı bulmak, burada böyle minik bir yerde yapmak istemezdim ama yer çıkmadı. Şu ağaçların dibinde yaparsam baya kötü olurdu. Şuraya kuralım. Evet. Evet, böyle minnacık ev. Şimdi ilk bakışta bunlar ne diyeceksiniz. Tamam. İçeri böyle merdivenden gireceğiz. Hatta ben Game Mode sıfıra alayım. Yok, Game Mode sıfıra almadan şöyle yapayım. Kemik tozu alalım. dört tane yetmez. Tamam. Game Mode sıfır. Bu da yukarıda dursun. Tamam. Girdik içeri. Şimdi ilk başta burada sanırsam, bu arada isminden belli olduğu gibi Pocket House, yani Pocket hmm, cep gibi bir yer, hani anladınız boş verin ya da anlamadıysanız boş verin. Ee, burada tarlamız var. Çok büyük bir tarla biliyorum.
Burada güneş enerjisiyle çalışan e, şey var. Pistol ve lambamız var. Basınca istediğim gibi kapatıp açabiliyorum. Burada nether wartlarımız var. Burada bize yetecek kadar bir kazan dolusu su var. <laughs> Hani cadılar olur ya, öyle der. Burada bir tane de kaktüs var. Bu kaktüs e, büyümeyecek. Hiçbir şekilde büyüyemez. Çünkü burada cam koymuşlar. O yüzden kaktüs büyüdükçe e, yok olacak. Şimdi içeri bir dakika. İçeri böyle de girebiliyor muyuz? Yok, giremiyoruz. Tamam. Girelim böyle. Şöyle kapatalım. Evet. Şimdi ilk girdiğinizde bayağı bu ne? Her yer sıkışık tepişik. İlk önce chestlerden başlayalım. Chest. Chest. Bu önemli. Hani bir sürü chest var kullanabileceğiniz. Bayağı chest yeri. Sonra burada şey var bir tane. Ne? İksir standı. Örsümüz var. Ee, fırına sonra geçeceğim. Altımızda crafting table. Şurada yatağımız. Burada da bir tane enchantment table. Şurada. Evet, müzik diskimiz var ama bende şey nota blok sesi açık olmadığı için. Açalım hemen. Nerede? Yüz yapmayalım da. Tamam. Ben bunu şey, evet bu var. Ben bunu kapattım şey, şey için. Ee, Minecraft'ta hani şeyde troll kit alanlar Skywars'ta açıyorlar, gıcık oluyorum. No, Notoblock kit hatta bende de vardı. Ee, şimdi evet geçelim, konumuz bu değil. Game Mode bire geçiyoruz ve birkaç eşyayı daha al almayı unutmuşum. Buradan kömür, buradan ne isterseniz alıyorsunuz. Evet, şimdi buraya bu hopper'a bunları bu hopper'a da kömürleri koyuyorsunuz ve sonsuza kadar pişiyor. Nerede? Evet, gördüğünüz gibi sonsuza kadar pişiyor. Hatta bir tane pişsin. Yavaş pişiyor. Bu sırada tanıtacak başka bir şey kalmadı. Evet, gördüğünüz gibi normal bir şeyden bir farkı yok. Evimizin kapısını açtık. Alalım. Nom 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 yedim. Neden bu elimde gözükmüyor? Allah Allah. Aa, bunların hiçbiri elimde gözükmüyor. Şimdi fark ettim. Neyse, bu burada yana dursun. Ee, şimdi geldik. Dışarıda bunlar var. Bunlar e, hani bu arada söylemeyi unuttum. Madenci yorgunluğu var. Yani hiçbir şey kıramıyoruz buradan aldığı bir şey. Hiçbir şekilde kıramıyoruz. Hani beleş eşya olsun diye kıramıyoruz. Peki yani bunları nasıl kıracağız? Madenci yorgunluğumuz var. Burada büyütüyoruz bunları ya da büyümesini bekliyoruz. Sonra zıbam. Bir dakika.
Bir kere daha mı büyüteceğiz? Aynen. İki kere büyütüyoruz. Sonra kafa atınca kırılıyor. Aynen. Gördüğünüz gibi kafa atınca kırılıyor. Böyle mis gibi bir yer. Müzik diski burada. Hani bu kadar. Bu burası. He şey, remove içeriden yapmayacağız. Şöyle koyuyoruz. Ve gitti. Bu dışında hepsi gitti. Ki madenci yorgunluğumuz gittiği için bu da bize ekstra puan oluyor. O zaman hemen geçelim ikinci eve. Ee, bu biraz daha korumalı ev. Zaten belli olduğu gibi şey var. Ee, yalnız bunu biraz şöyle bir yere yapayım. Çünkü bir özelliği var. Hepsinin farklı özellikleri var. Evet, attık. Bunu aldık ve şöyle koyuyoruz. Tamam. Gördüğünüz gibi bol şeyle obsidiyen kapılar korumalı. Korumalı ev. İlk önce içeri girelim. Yukarısını sonra göstereceğim. Buradan açabiliyorsunuz şeyleri. Burada örs. Altımızda yatak. Burada şey e, gene iksir standı ama bak buranın ekstra ekstra diyorum. Eksiye e, crafting table yok. Burada enchantment table. E, crafting table dışında her şey var. Fırın da yok. Bir de fırın da yok. Ama chest var burada. Hatta bu da kırma chest'i. Peki yani yukarıdaki özellik de buraları açıyorsunuz. Evet. Her yerden lav dökülüyor. Buraya kimse giremiyor. Hatta lavlar iyice dökülsün, aşağıdan bakalım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey giremez buraya. Hani çok güzel bir ev. Şuradan da biraz bakalım. Hop, mis. Sonra lavları buradan geri alalım. Ve bu kadar. Lavlar çık gitsin. Dışarı çıkayım. Dediğim gibi her yer yanıyor şu anda. O yanmadım. Hop, yanmayı söndürün. Tamam, yangın başlatmadık. Şimdi bu evi de normal bir şekilde yok ediyoruz. Hatta böyle de yumurtası geliyor. Tamam, o zaman biz son olana geçelim. Son evimize atıyoruz. Atıyoruz. Hı, ev olacağını zannederek geri kaçıyorum. Bunu şöyle koyuyoruz. Normal bir ev. Hani şöyle dışarıdan da alabiliyoruz. Orada gördüm. Tamam, böyle hani buralarda bir özellik yok. Öylesine gösteriyorum. Aa bak, bunu ters koymuş. Demek ki dış, dışarıdan da alabiliyoruz. Açıyoruz. Burada yine silme şeyi var. İki tane chest. Buraya sadece kömür koyabiliyorsunuz. Yemek. Acaba yemeği de kendi kendine koyuyor mu? Bir dakika, bir deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Her şey deneyerek.
Hmm, yok. Sadece tek şey oluyor. Hatta sadece yemek alıyor bu artık. Olsun, gömürü de kendimiz koyarız. Evet, şimdi buranın özelliğine geçiyorum. Umarım lav çıkmamıştır. Ve evet, lav çıkmış. Sorun. Bunu ben bir kere daha yapacağım sanırsam. Çünkü lav çıkmamasını istiyorum. Hatta bayağı bir leş bir yerde lav çıkmış. Bir dakika, bir dakika. Ben aynısını yapacağım. Blokları alalım. Hatta ortada bir yer boşluk. Bayağı leş çıkmış. Leş çıkmış bize. Aynı şeyleri hemen geri alalım. Şuradan de hop aldık. Bu sefer biraz daha farklı bir yere yapacağım. Time set day çekelim şöyle. Evet, burası. Tamam. Buraya inşa ettik. Her şey aynı. Hatta buraya game mode'da inelim. En aşağı kadar gidiyorsunuz. Evet. Kaçtasınız? Eksi sanırsam üç. Tam bilmiyorum. Aynen. Son katmanlardasınız. Ben de hiçbir şey göremiyorum. Hı, tamam. Aynen, hatta normalde burada su vardı da çıkmıyor nedense. Ben de bilmiyorum. Bana sormayın neden çıkmadığını. Su koyalım. Çıkıyor mu burada? Mis gibi çıkıyor aslında. Neden çıkmadı ben de bilmiyorum. Evet, buraya gelip maden yapabiliyorsunuz ve hepsinde e, şey maden şey e, madenci yorgunluğu oluyor. Şimdi son olarak bunu da ayrıştıralım. Bakın, madenci yorgunluğu. E, bu yüzden elimiz gözükmüyor tabii. Son olarak bunu da ayrıştıralım. Şöyle pat. O da aşağı gitti. <laughs> Bunu herhalde ayarlamadılar. Evet, bunu da ayarlamadılar. Boş verin. Bir dakika, o zaman e, e, şuradan şey yapacağım. Hazır mıyız? Evet arkadaşlar, bir videoda beraber başka görüşürüz. Like atın, abone olun. Hoşçakalın. Bay bay. Bye.